Efendim hoş geldiniz. Bu haftada cebinizi ilgilendiren bir konuyla karşınızdayız. Benim Param programında ilk defa ev alacaklar ekran başına konut fiyatları ne olur, nasıl artar, düşer mi, azalır mı diye merak ediyorsanız bugünkü program tam sizin için diyoruz. Konuklarımızdan biri şu anda stüdyomuzda, biri de telefon bağlantımız olacak. Habertürk Gazetesi Emlak Editörü Ünsal Ereke ile birlikteyiz. Hoş geldin Ünsal yayınımıza.
Hoş bulduk Melis, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İstersen rakamlar üzerinden bir hani hatırlatma ile başlayalım. Çünkü baktığımız zaman konut sektöründe özellikle Eylül ayında bir rekor oldu ve tüm zamanların en yüksek seviyesinde gerçekleşti konut satışları Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre.
Hı hı. Hı hı.
Yani geçtiğimiz yılın aynı ayına göre yüzde on üç nokta ikilik bir artış olmuş oldu.
Evet Melis.
Şimdi bu rakam üzerinden gidersek eğer ev almak için doğru zaman mı diye sorduğumuzda ne dersin?
Ee, özellikle geçen sene, yani Gezi olaylarıyla başlayan süreç, daha sonra on yedi Aralık olayları ve Cumhurbaşkanı yerel seçimler, daha sonra Cumhurbaşkanlığı süreci ve daha sonra da yaz mevsiminin gelmesi, Ramazan, e, Ramazan'ı da içine alan dönem e, konut sektöründe belli oranda belirsizliklere neden oldu. E, satışlar e, büyük oranda düştü ve e, kamp-, sektörün, sektördeki oyuncuların düzenledikleri kampanyalarda arttırmaya, satışları arttırmaya bir türlü e, çare olamadı. E, ama e, geçen ay e, çok sevindirici bir gelişme yaşandı. E, öncelikle sektörün en büyük oyuncusu G Y O e, ki yılda yaklaşık işte geçen yıl on bin konut satışı gerçekleştirdi. E, daha sonra da TÜİK, Türkiye e, İstatistik Enstitüsü tarafından verilen rakamlar, e, ortaya çıkan rakamlar, e, ne, deyim yerindeyse sektörün üzerindeki kara bulutları bir anda e, dağıttı.
Öyle mi? Çünkü hani daha önce konuştuğumuz zaman e, konut sektöründekilerle e, hani doların artışı da biliyorsun bir faktör olmuştu.
E, hı hı. Hı hı.
E, hep bir duraklamadan, bir e, hani sektörde durgunluktan bahsedilirken şimdi bunları atlattık diyebiliyor muyuz?
Evet. Hı hı. Genel itibariyle aslında hani sırf dolar e, değil de bunu destekleyen tabii faiz, faiz, kredi faizlerindeki e, artış da söz konusuydu. Hep insanları satın alımlarında geriye çeken bir etken olarak ortaya çıkıyordu. E, ama e, öncelikle belirsizlik ortamının bitmiş olması, yani stabil, artık işte seçim, tamam önümüzde bir genel seçim var ama bunun fiyatlandırılması, alımı şimdiden yapılmış, e, pek fazla e, satışlara etkisinin olmayacağı düşünülüyor. E, mesela e, şimdi emlak konut rakamlarına bakılınca e, Yıl se- sene başından bu yana e, satılan konut sayısına şimdi bakıyorum sekiz yüz otuz bir bine dayanmış. Geçen sene e, o kadar böyle her tarafın güneşli olduğu, çok güzel satışların yapıldığı zaman e, bir milyon yüz elli yedi bin kon-, rekor konut satılmıştı. E, şimdi dokuz aylık süreçte sekiz yüz otuz bir bin aslında çok da fazla bir şey kaybetmediğini sektörün ortaya koyuyor ve e, hani işte bir üç aylık daha zaman zarfı bulunuyor ve burada da kendini çok rahat geçen seneki bir milyonlar seviyesine çıkacağını ortaya koyuyor. Şu anda otoriteler o şekilde.
Evet. O zaman şunu soralım bu noktada da, ev almanın e, zamanı mı diye sana sorarsak nedir fikrin?
Ev almanın şu anda tam zamanı gibi aslında şu anda görülüyor. Çünkü işte kredi faiz oranları yıl başında bir nokta ellileri kadar bulmuştu. Ama işte yerel ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ortadan kalkmasıyla biraz siyasi ortamdaki işte olumsuzlukların tabii sağlanmasıyla birlikte e, şu anda bir, bir seviyelerine geldik kredi faiz oranları ve aslında Türk konut alıcısındaki e, yani bir nokta elliye çıkınca insanlar geri kaçabiliyorlar.
İstikrarla. Hı hı.
Ben şu anda konut almayayım, başka bir yerde değerlendireyim, biraz bekleyeyim gibi düşünebiliyorlar. Ama bire şimdi düşünce hemen o ortamın bakıyoruz, satışların hemen hızlandığına şahit oluyoruz. Tabii bununla birlikte e, sektör de Ekim ayını bekliyordu. Çünkü e, onda işte belirsizlikler nedeniyle nasıl satış yapacaklarını, çünkü yeni bir yatırıma giriyorlar ve bunlar milyon dolarlı, milyon dolarlık yatırımlar Melis. E, işte hemen bunları satıp gerçeğe döndürmeleri gerekiyor. E, bunun için Ekim ayına bırakmışlardı lansmanlarını ve şimdi Ekim ayında e, yaklaşık beş altı e, lansmana gittik <laughs> geçen ay boyunca.
Lansmanları.
Şimdi Kasım'da da önümüzdeki dönemde de işte yaklaşık dört beş tane sayıları beş yüz ile bin arasında değişen büyük montantlı projelerin olacağını görüyoruz. Ev almanın tam zamanı yine tam zamanı çünkü işte yüzde birlik K D V'ler hala yüzde birlik K D V'li konut projelerinin satışına hala devam ediliyor. iki bin on üç yılından önceki projeleri kapsayan işte bir yerde büyük şirketlerin stoklarında duran projeler artık raftan indirilmeye başlandı. Ve son olarak da Mayıs ayı itibariyle uygulanmaya başlayan tüketici tüketici yasası uygulamaları var. Bunu da hemen sana çok kısa başlıklar halinde söyleyeyim. yirmi sekiz Mayıs'ta uygulamaya girdi tüketici kanunu ve konut satışlarında hemen hızlandırıcı bir nokta oluşturdu. Şöyle ki, evet artık maketten satış yasaklandı.
Maketten satış yasaklanmıştı değil mi?
Şirketler eskiden mesela hemen satış ofisinde belli bir satış sözleşmesi yapıp orada imzalar atılıp gidilebiliyordu. Ama artık çok daha sağlam dayanakları var. İnsanlar notere gidip sözleşmelerini noterde resmi kanallardan yapıyorlar. Ve mesela bazı konularda da kendilerini güvenceye alabiliyorlar. Eskiden batırıp giden inşaat şirketleri vardı ve insanların paraları kalıyordu. Sonuçta siz bir otomobil almıyorsunuz. Yani en az iki yüz üç yüz bin liralık yatırımdan bahsediyoruz. Çok ma- büyük mağduriyetler yaşanmıştı. Artık otuz altı ayın geçmemesi, otuz altı ayı geçtikten sonra belli bir şey şu anda hani belli bir
O iyi bir iyileşme oluyor diyorsun sen.
evet evet.
Şimdi istersen sokak röportajlarımız var. E, vatandaşlara soruyoruz e, bu sokak röportajlarında. Ve diyoruz ki sizce ev almanın zamanı mı ve ev alırken nelere dikkat etmeli? Şimdi sokak röportajlarımız geliyor ekrana.
Ev almak için sizce doğru zaman mı?
Yani ben bu yaz boyunca ev almak için çok uğraştım. <laughs> Ee, üç tane dört tane bankaya gittim, kredi çıktı ama ya faizler yüksek yine de. Bence düştü diyorlar ama şu anda faizler yüksek yani.
Gün geçtikçe pahalanıyor. Bir an evvel almak daha güzel tabii.
İhtiyaç olduğu için doğru zaman. Yani kredileri düştükçe doğru zaman. Ama kış mevsiminde tabii biraz daha düşüyor ki ev şeyleri, talepleri. Yaza, bahara doğru daha çok.
Ev almanın her zaman doğru zamanı vardır. Çünkü ilerisini e, ekonomik şartlardan dolayı kestiremiyorsun. Her zaman gayrimenkul ve e, daireye yatırım her zaman karlıdır.
Allah evsizlere yardımcı olsun diyorum. Ee, Allah herkese kendi memleketinde ev nasip etsin. Ben çok eski bir İstanbullu olarak e, İstanbul'un bu kadar nüfusunun kalabalık olmasından şikayetçiyim. Dünyanın hiçbir metropolü bu kadar yükü kaldıramaz diyorum.
Sizce ev alırken neye bakmalı, neye dikkat etmeli?
E, semt önemli. E, binanın e, deprem şartlarından sonra mı yoksa önce mi yapıldığına dikkat etmeli.
Sağlamlığına. E, tapunun sağlam olduğunu, binanın sağlam olduğunu, bir de çevre tabii.
Önce işine yakın bir yer olsun. O bir. Bir de ulaşıma yakın olsun araba olmayanlar için. Bir de e, sağlamlığına, depreme dayanıklı olması.
İlk başta projesine, işte depreme dayanıklılığına, bölgesine.
İyi bir danışmana e, sormak lazım.
Yerine dikkat ederim. Semtine dikkat ederim. Tapu borcu var mı veya ne bileyim işte hisseli mi değil mi?
Bulunduğu yer çok önemli yani. Yani o e, işte en azından depreme dayanıklı mı? E, belediyede muhakkak sormak lazım. Yani oraya sormak lazım, soruşturmak lazım. Rastgele olmaz yani. Çünkü ben daha önce böyle bir kazıklandığım için daha iyi bilirim. <laughs>
Sokak röportajlarını izledik. Stüdyomuzda da Habertürk gazetesinin emlak editörü Ünsal Ereke ile birlikte ev almanın zamanı mı diye konuşuyoruz. Bu arada telefon attığımızda da Konutder Başkanı Ömer Faruk Çelik var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu arada Ünsal'la sohbetimize devam ediyoruz ama sizin de görüşlerinizi almak isteriz. Biraz önce de sokak röportajlarımız vardı ve sorumuz da ev almak için doğru zaman mıydı? Ne dersiniz? Sizce ev almak için doğru zaman mı?
Valla e, her zaman konut alıcısı için şunu diyorum. Konut alıcısı küçük yatırımcı, e, profesyonel yatırımcı değil. Onun için her zaman yaşamak istediği evi bulduysa bugünkü bütçesiyle almalı.
Evet.
Ama bugün zamanı diyoruz. Bugün zamanının nedeni şu. E, belki yılbaşından beri, geçen yılın sonundan beri döviz kurlarında ciddi artışlar oldu. Yani yüzde yirmi beşe yakın devalüasyon mu diyelim, düzeltme mi diyelim, fiyatlar arttı. Yeni inşaat maliyetleri de en az o kadar artmak zorunda. Ama konut satıcıları şu anda hala eski fiyatla satıyorlar.
Hı hı. Peki efendim, önümüzdeki dönem için ne beklemek lazım? Yani fiyatlar düşer mi, artar mı desek e, ne dersiniz?
Ya Türkiye'de fiyatların düşmesini beklemek boşa hayalcilik olur. Ee, eğer bir projenin fiyatı düşmüşse, bir fiyatı bir projede fiyat olması gerekenin altındaysa mutlaka zararına satılıyor demektir. Mutlaka bir sıkıntıyla satılıyor demektir. Yoksa konut sektöründe algıda olduğu gibi ciddi kar marjları yok. Yani yüzde beşler, altılar, yedilerle dönmeye çalışıyor. E bir de fiyatlar geri gelirse bu sefer zararına satmak zorunda kalır ki doğru bir iş modeli olmaz burası.
Evet.
Onun için fiyatların düşeceğini hiç beklemeyelim. Fiyatlar sürekli en az enflasyon kadar artarak devam eder.
Peki e, özellikle primli bölgeler nereleri dediğimiz zaman e, İstanbul'da, aynı zamanda Anadolu'da da nereleri öneriyorsunuz?
<laughs> Şimdi e, bazı lokasyonlar, lokasyon olarak vermeyeyim ama bazı lokasyonlarda konut stoğu fazlalığı var.
Mesela?
Bunu sektör, bunu sektör de biliyor, e, herkes de biliyor. Bazı bölgelerde konut stoğu var, bazı bölgelerde konut ihtiyacı var ama konut üretilecek alanlar yok. Ee, onun için İstanbul'un İstanbul'u genel bakmayıp da lokasyon lokasyon bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Bir de prim yapacak deyince işte şu bölge daha çok prim yapar, bu bölge daha az prim yapar gibi e, iddialı konuşmak da doğru değil bence. Ama e, konut stoğunun az olduğu tüm bölgelerde fiyatlar normal enflasyon seyrinde minimum artarak devam eder.
Evet, son olarak da e, hani konutta balon var mı, emlakta balon var mı e, diye de bir tartışma görüyoruz zaman zaman. Nedir sizin bu yöndeki görüşünüz?
Şimdi konutta balonu Avrupa'da şöyle görüyorlar. Avrupa'da balon deyince fiyatlar tüketicinin ulaşamadığı fiyatlara erişti diye bakıyorlar.
O zaman da tüketicinin erişemeye, erişemeyeceği fiyatlara gelen geliyorsa o zaman burada balon var, geri dönmek zorunda diyor. Ama Türkiye'de fiyatta biz balonun bakmıyoruz. Biz adette balon var mı ona bakıyoruz. Yani arz talep dengesi içerisinde arzla talep birbirini dengeliyor mu? Mesela bizim konutlarda bir çalışmamızda İstanbul'da yüz yirmi bin konuta ihtiyaç var gözüküyor her yıl. Nüfus artışından kaynaklı olarak. Ama her yıl yüz seksen bin konut ruhsat alınıyor. Böyle bakınca sanki altmış bin konut fazla üretiliyormuş gibi bir algı çıkıyor. Bu da sonunda balona doğru götürüyor diye bir endişe başlıyor. Oysa kentsel dönüşümde, kat karşılığı projelerde yapılan evlerin hepsi satılmıyor. Mesela Fikirtepe'de evlerin en az yüzde elli elli beşlik kısmı eski maliklere verilecek. Onlar onun için oturacak. Onlar pazara satılık ev diye gelmiyor. Ee, bunun yarısı geliyor.
Evet efendim.
Onun da datasını çok iyi çözemiyoruz. TÜİK de çok iyi çözmüyor. İşte elimizde de sağlıklı veri olmadığı için sadece alınan ruhsatla satılan eve bakıyoruz. Aradaki farktan bir balon hikayesi yazıyoruz. Bence bu balon hikayesi filan şu kısa vadede hiç doğru bir e, endişe değil.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Konut Der Başkanı Ömer Faruk Çelik, çok teşekkürler diyelim.
Ben
Kolay gelsin.
ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlarınız olsun.
İyi yayın. Teşekkürler efendim, sağ olun.
Sağ olun.
Ee, şimdi e, başkanla da konuştuk burada e, belli noktaları. Biz sohbetimize devam edelim. Ee, ilk defa ev alacaklar ne yapmalı diye bir soru vardı. Bu kalmıştı benim sokak röportajlarının <laughs> öncesinde. Neye bakmalı ilk defa ev alacaklar?
E, Melis, ilk defa ev alacaklar öncelikle ihtiyaçlarını belirlemeleri gerekiyor. Yani kişisel ihtiyaçları e, ve tercihlerini doğru belirlemeleri gerekiyor bir noktada. E, şimdi yaşamak için mi istiyorlar, yatırım amaçlı mı istiyorlar? E, şimdi yatırım amaçlı e, olarak mesela baktıkları şeylerde işte e, şeylere bakmaları lazım. Yani etraftaki projeler, e, hastane olsun, metro olsun. Şimdi bunlar fiyatları arttırıcı etkenler olduğu için e, yatırılan paranın geri dönmesini sağlayacaktır uzun dönemde. Ama e, bir de şeylere de bakacak mesela, e, hani inşaat firmasına da bakacak. Çok fazla e, projeler hayata geçirmiş olmalı. Gerçi şimdiki tüketici yasası çerçevesinde bu bırakıp kaçma olayları az önce de söyledik çok e, fazla değil ama e, hani sonuç itibariyle geri dönecektir. E, şey olarak da kendileri oturmak için eğer istiyorlarsa da e, mutlaka evin tapusunun durumunu oluş, e, bir bakmaları lazım. E,
Nasıl yani? Nesin, yani tapu derken özellikle nelere dikkat etmeleri gerekiyor o anlamda?
şimdi şöyle, gayrimenkulün arsa payı ve hisse miktarının bir şekilde öğrenilmesi gerekiyor. Bunların tapuda, tapu dairelerinden e, gidip öğrenilebiliyor. Burada sorgulama yapılıp e, tapu üzerinde vergi borcunun E, mesela hacizin, ipoteğin, e, ondan sonra icra işlemlerinin, şerh gibi olayların olup olmadığına mutlaka bakılıp emin olması gerekiyor. Sonuçta işte konut yatırımı diyoruz, aman dikkat diyoruz, büyük paralar diyoruz, onlarla <laughs> konuşuyoruz diyoruz. E, yatırım amaçlı olarak e, söylemek istediğim bir noktada yatırım isteyenler için e, mesela projeden henüz tamamlanmamış bir konut alıyorsanız e, mutlaka sözleşmelerin e, uz-, bir uzmanına, bir bilirkişiye incelettirilmesinde fayda var diyoruz Melis.
Hmm, sözleşmelere de dikkat edilmesi gerek diyorsun.
Hı hı.
Şimdi bizim sokak röportajlarımızın yanı sıra bir de emlakçılarla yaptığımız röportajlar var.
Hı.
Emlakçılara da e, sorduk İstanbul'da nerelere prim yapıyor, siz ev fiyatları nasıl görüyorsunuz, artar mı, e, azalır mı diye.
Hı hı.
Şimdi de emlakçılarla yaptığımız röportajlar geliyor ekrana.
Ev fiyatları inanılmaz derecede yükseldi. Ee, o da tabii ki insanlar bunu anlamıyor ama yeni inşaatlar çok fahiş fiyatlarla satıldığı için eskilere de hemen hemen aynı fiyatlar istiyorlar. Ve kimse çok fazla satma taraftarı değil. O yüzden de bayağı bir işlerde kırıklık yaşıyoruz.
Ev fiyatları arttı. Ee, maliyet artınca ev fiyatları da doğal olarak artıyor. Şu an artışta.
Genel itibariyle sürekli artışta. Çünkü malzemelerden ötürü, gelen zamlardan dolayı. Ama satış konusunda biraz daha randımanı düşük. Ee, bu da kredi faiz oranlarına da bağlı bir söz konusu olan e, gidişat.
Bakırköy, Beşiktaş, Kadıköy e, merkez olan yerlerdir. Buralar her zaman prim yapar.
Bizim Kağıthane ilçesinin her bir bölgesi, her bir semti sürekli prim halinde. Ve buradaki e, Büyükşehir Belediyesi'nin ve devletin çalışmış olduğu metronun Beşiktaş güzergahından Mahmut Bey'e geçeceğinden ötürü ve güzergahta Kağıthane Alibeyköy üzerinden geçeceğinden dolayı sürekli prim yapmak üzere ve zeminin kaya depreme e, depreme yönelik dayanıklılığı sistem üzerinden daha dayanıklı olduğu için sürekli prim yapmakta burası. Sahil şeridi olarak çalışılan Sütlüce bölgesi, yani Beyoğlu Belediyesi'ne bağlı Sütlüce bölgesinde ve Örnektepe'nin İstanbul Üniversitesi'nin yapıldığı bölgeler şu ara revaçta ve e, prim yapmakta. İstanbul'un Mecidiyeköy'ü, Şişli'si oralar sürekli e, prim üzerinden değerlendiriliyor.
Ev almak isteyenlere çok acele etmemelerini, şu piyasada yani kredi borçlarına fazla girmemeyi tavsiye ederim. E, beklesinler, çok gezsinler, e, evlerin, inşaatların gösterişine aldanmasınlar.
Ev almak isteyenlerin zamanı yok. İhtiyaç olduğundan dolayı bir an önce almaları şart. Ama her gün zam geliyor. Her gün zam geldiğinden ötürü ne kadar çabuk alırlarsa o kadar kâr ederler.
Emlakçılarla yaptığımız röportajlarda da gördük ki aslında emlakçılar arasında da farklı görüşler var. Yani bir taraftan beklesinler diyen, diğer taraftan da hemen alsınlar çünkü sürekli zam geliyor diyenler var.
Hı hı. Artış. Ömer Faruk Bey de onu aslında şey yaptı, işaret etti biraz, evet.
E, vurgulamıştı, evet. E, sen ne dersin, ev fiyatları artar mı düşer mi desek e, nasıl bakmak lazım?
Hı hı. Ee, ev fiyatları Melis yine az önce Ömer Faruk Bey de şimdi ifade etti. En kötü enflasyon dahilinde artmaya devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü bizim artık bir yaşam tarzımız da gelir seviyesi yükseldikçe yaşam tarzı da farklılaşmaya başladı. Eskiden mesela yaşını on sekiz, yirmi, yirmi bir yaşa gelen pek fazla ayrı eve çıkmazdı. Ailesinin yanında evlenene kadar devam ederdi. Ama şimdi daha bir kendim gideyim, bir, bir artı bir yer alayım, işte orada veya kiralayayım, orada hayatımı devam ettireyim diye düşünenler var. Bununla birlikte evlenenler var, boşananlar var. Bunlar sürekli talepleri arttırıcı şeyler ve bakıyorsun çok fazla işte az önce de söylendi, çok fazla üretim o kadar olmuyor. Dolayısıyla sıkışıyor bir noktada. Özellikle şehir içinde daha da fazla sıkışıyor. Bu da fiyatlara arttırıcı bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Mesela şimdi ben gelirken bir son bir yıllık getirilerini bir hesapladım. Mesela tüketici fiyat endeksi yüzde sekiz nokta sekiz artarken işte en fazla Amerikan doları kazandırmış. Sonra devlet senetleri, biz sonra yeni konutlar yüzde yedi nokta iki ile mesela öyle bir artış hesaplamışlar.
Hmm. Evet, bir de e, hani önemli bir nokta, burada da biraz önce biz aslında sokak röportajlarında da sormuştuk.
Hı hı.
Hani nerelerin prim yaptığı.
Hı, o da çok önemli, evet.
Ee, evet, onun konudan neleri vurgulamak gerekiyor?
Melis artık e, İstanbul biliyorsun yani normal bir şehirden çıktı. İşte on yedi on sekiz milyonluk nüfusuyla büyük bir e, ülke oldu neredeyse. Yani Avrupa'da birçok ülkeyi geride bıraktı zaten nüfusuyla. E, dolayısıyla artık e, burada şeyler konuşuluyor artık, yani projeler konuşuluyor. İşte ardı ardına bir şeyler e, hayata geçiyor. Marmaray geçiyor, işte üçüncü köprü projesi var, üçüncü havalimanı projesi, işte Avrasya Tünel geçişi, yüksek hızlı trenler. Artık e, nerelere prim yapıyor diye düşününce e, hala işte prim yapacak yerler var. Evet, bu projelere yakın olan yerler var. E, hani mesela hayata geçen Marmaray yeteri kadar yaptı primini aslında, başladığı ve bitirdiği noktalarda, ama üçüncü köprü, üçüncü havalimanı, Avrasya'dan o tünel, otoyol geçişi, e, bunların hala hala fiyatları arttırıcı etkenler olarak karşımıza çıkıyor. E, mesela hani işte Avrupa yakasında Kartal Maltepe, Anadolu yakasında Kartal Maltepe, Tuzla aksı hala fiyatların yükseldiği yerler olarak karşımıza çıkıyor. E, Avrupa yakasında e, mesela Ayazağa var, işte Maslak tarafın tabii arka tarafları biraz daha, e, Darüşşafaka.
Hı hı.
E, Esenyurt'ta Bahçeşehir tarafı, e, o tarafta yine fiyatların yükseldiğini görüyoruz. E, Halkalı, Başakşehir, e, Kayabaşı, bunlar üçüncü köprü, üçüncü havalimanı ve üçüncü köprünün de aslında geçtiği yerler olarak karşımıza çıkıyor. E,
Evet, ben şunu soracağım. Şimdi e, hani izleyiciler arasında da merak edenler olabilir. Yani bir İstanbul'dan bahsediyoruz. Hani o, o kapsamda sormuştum soruyu.
Hiç mi fiyatı düşmez bir yerin?
Hı. Ya.
Ya çünkü <laughs> emlakçılara sorduğumuzda onlar diyor ki her gün artıyor. İşte Konut Der Başkanı diyor ki artar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani düşen nasıl yakalanıyor düşen evler? Nerede olabiliyor?
Düşen evler kampanya dönemlerini takip etmek lazım gibi klasik bir <laughs> cevap ama yani maalesef şimdi İstanbul diğer Avrupa şehirleriyle kıyaslandığı zaman çok fiyatları aşağıda kalmış. Yani İstanbul bazında konuşuyorsak fiyatları çok aşağıda kaldı ve e, bu aradaki oranı çok kapatmak için daha bizim uzun zamanlara ihtiyacımız var. E, bu sayede devam edecek fiyatların artması. Ha, az önce saydığım işte şehrin biraz daha dış çeperlerinde bulunan yerler, e, bu, buralarda uygun fiyatlara ev alınabilir. İçinde yaşamak gibi de kabul edilebilir bu. Çünkü artık metro, işte ulaşım bağlantıları falan eskisine oranla daha fazla yapılmaya başlandı.
Peki merkeze baktığımızda herhalde merkezde böyle anca bir hani kelepir, ihtiyaçtan satış olursa.
E, buralarda uygun fiyat olur. Maalesef. Evet, evet, evet. Ve merkezinde artık şöyle bir şey oldu, konuşmadık. E, kentsel dönüşüm projeleri şimdi hayata geçmeye başladı çok hızlı bir şekilde. E, mesela Kadıköy gibi bir yerde e, mesela kentsel dönüşümden önce yüzüne bakılmayacak iki yüz üç yüz bin liraya satılan yerler artık e, işte yenilendikten sonra yedi yüz sekiz yüz hatta milyon liraları konuşmaya başlıyoruz bazı noktalarda. Bunlar fiyatları arttırıcı etmenler olarak karşımıza çıkıyor. Kentsel dönüşümde, kentsel dönüşüme giren binalarda oturan insanlar da evin yapımı süresince dışarı, dışarı kiraya çıkacaklarını düşünürsek aslında evet kirayı da konuşmadık. Bunlar da kiraları da arttıran bir unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Hmm, unsur olarak öne çıkıyor. Şimdi bir bölümümüz daha var. Ona geçelim. Sonra yine sohbetimize devam edeceğiz. Her hafta pazara gidiyoruz ve pazarda neyin fiyatı arttı, neyin fiyatı azaldı ona bakıyoruz.
Evet.
Bu hafta da yine e, pazardaydık. Bu haftanın da zam şampiyonunun e, hamsi olduğunu gördük. Geçtiğimiz hafta e, kilosu beş T L'ye satılan hamsinin kilosu bu hafta e, on liraya yükselmiş. Bu hafta neyin fiyatı ucuzladı? Sizden bir dinleyelim. Ne alalım pazardan?
Yani her şey yani ucuzdur yani normaldir yani. Biraz fasulye pahalıdır. O domates üç milyon, iki milyon, iki buçuk milyon domatesdir yani normaldir yani fiyatlar. Sebzeler patlıcan, dolma bir buçuk, bir milyon, iki milyon, brokoli üç milyon, karnabahar üç milyon. Fiyatı yani güzeldir yani. Bu hafta badem ucuzdur, salatalık ucuzdur.